Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde ve finale doğru giden bölümlerde neler olacaktır ve hatta final bölümünde neler olacaktır? Halis şirketteki tüm mal varlığını kimin üstüne bırakacaktır arkadaşlar? Yalı'nın hanımı kim olacaktır? Tüm soruların cevabı bizdedir. Kazım'ın ve Suna'nın gidişatı nasıl olacaktır? Videomuza geçmeden önce Yalı Çapkını dizimizin Seyran ve Ferit'i artık birlikte olsun, mutlu olsun diyenler kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Finale doğru giden yolda birçok beklenmedik gelişmeler göreceğimizi düşünüyorum. İkinci sezonda Halis Ağa olmayabilir, yani vefat edebilir ve biz dizimizin sonuna doğru Halis Ağa'nın şirketteki ve tüm mal varlığını Seyran'a bırakacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar, hoşça kalın.